Unuttum belkide bir rüzgar gibi. Esip geçerken unuttum hayatı. Tüm yaşanmışlığında. Hatırlamadan, kötülükten, sensizlikten alıp götürülürken, sevgisizlikten belkide. Unuttum, uzakta kalmışbir bahar gibi. Bir daha gelmeyecek gibi unuttum. Bir daha sevmeyecek gibi. Unuttum su misali alırken yüreğinden beni, yalnızlığın derinliğine hapsetmiş gibi. Vazgeçmek zorunda kalmak gibi belkide. Kızma bana. Hayatı kanata kanata, sadece yaşamak için ölü bir adama. Unuttum. Sen yoktun, unuttum. Sorma bana. Sorma ne olur. Hatırlayamam seni. Sensizliği, bizi, bizim olan her şeyi. Çünkü eğer hatırlasaydım, ölürdüm, ölürdüm.